Hicret. Damlara bakan penceresinden liman görünürdü. Ve kilise çanları durmadan çalardı bütün gün. Tren sesi duyulurdu yatağından arada bir ve geceleri. Bir de kız sevmeye başlamıştı karşı apartmanda. Böyle olduğu halde bu şehri bırakıp başka şehre gitti. Şimdi kavak ağaçları görünüyor penceresinden, kanal boyunca. Gündüzleri yağmur yağıyor, ay doğuyor geceleri ve pazar kuruluyor karşı meydanda. Onunsa daima yol mu, para mı, mektup mu bir düşündüğü var. Sol elim. Sarhoş oldum da seni hatırladım yine. Sol elim, acemi elim, zavallı elim. Gölgem. Bıktım, usandım sürüklemekten onu. Senelerdir ayaklarımın ucunda. Bu dünyada biraz daha yaşayalım. O tek başına, ben tek başıma. Gözlerim. Gözlerim nerede? Şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi. Gözlerim, gözlerim nerede? Dağ başı. Dağ başındasın. Derdin günün hasretlik. Akşam olmuş, güneş batmış. İçmeyip de ne halt edeceksin?